Merhabalar canlarım, hepiniz hoş geldiniz. Bu sefer de terazi burcu için kahve çevirdim. Şöyle bir bakacağım canım. Ee, terazi burcunun niyetine, kısmetine. Hadi bakalım. Şimdi şöyle bir baktığımda canım, bir yandan da bakıyorum. Bir taş var, bir taşı kaldırmaya çalışıyorsunuz ama çok zorlanmışsınız. Kaldırmakta çok zorlanıyorsunuz. Bir yükün altına mı girdiniz canım? Bir borç mu çektiniz? Bir borcunuz mu var? Bir tasanız, bir üzüntünüz, bir kederiniz var. Taşın altında kalmışsınız. Kaldırıp atmaya çalışıyorsunuz ama biraz zorlanmışsınız. Bir süre sonra bu kendiliğinden kalkacak dualarınız vesilesiyle. Şimdi ince zarif bir kadın vardır. E, hanenin içerisinde bir bacınız olabilir. Bu çok sıkıntıda kalmış. Yakınınızda e, karındaşınız canım bu. E, bu sıkıntıda kalmış. Buna yardım e, eli uzatmanız gerekiyor canım. Yardım elini de uzatıyorsunuz. Elinizde bak bir şey veriyorsunuz. İnce zarif bir kadındır bu. Sıkıntıda kalmış. Bir evliliği varsa bu kişinin ya da bir öğrenci ise bir sıkıntısını hallediyorsunuz. Çokça da duasını almışsınız canım. Terazi burcunda bir denge vardır. Ee, bir adaletsizliğe karşı gelemez. Ee, kendi hakkı da olur, bir başkasının hakkı da olur. Ee, başkasının hakkını e, savunmuşsunuz. E, oradan da bir dua almışsınız canım. Çok güzel. Ağzı laf yapan bir kadın var. Bu kadından e, uzak durmanız gerekiyor. Dili yılana dönüşmüş canım. Bir de tesiri altında kaldığınız bir kişi var. Yani çokça sözünü dinlediğiniz, e, sözüyle etkileyen bir kişi var. Bu aile bireylerinden olabilir. Her ne kadar aile bireyleri olsa da canım, siz kendi bildiğinizi yapın. Kendi doğrunuzdan şaşmayın. E, bazen ailelerde doğru karar veremeyebilir. İlla doğru karar verecek diye bir şey yok. İki kişinin birlikteliği söz konusu ama yılan dilli kişi ayırmış. Bak görüyor musunuz? Kafasına tesir etmiş. Daha sonrasında bir ayrılık olmuş. Ya karşı taraftan ya da sizden canım. Şimdi bir iletişimsizlik var. Ee, karşı taraftan e, haber gelmiyor, sizden haber gitmiyor gibi bir inatlaşma, bir zıtlaşma var. Bakın o yük kendiliğinden indi aşağı doğru, bir kuş oldu. İki tane kuş var canım. Güzel haberler gelecektir. Bunları karşıla, kucakla. Tamam mı canım? Bak güzeldir. İki kuş var, bir de leylek. Leylek haber getirecektir. Ee, çocuk haberini getirebilir. Evliyseniz, evli terazi burcuysa buna <clears throat> şöyle bir e, şey söyleyeceğim. Erkek çocuğu e, olacak olabilir e, ya da hamile olabilirsiniz canım. Hamilelik haberi alabileceksiniz. E, eğer ham, e, şeyseniz, e, evliyseniz ya da e, evlilik düzenine doğru gidiyor gibisiniz. Bak bir şeyi e, kaplumbağa Yavaş yavaş taşıyor canım ama ağır adımlarla taşıyor. Biraz işiniz ağır adımlarla olacak gibi. Bir adağınız var, bir e, koç, bir koyun gibi bir şey. Bunu yerine geldikten sonra duanız, kısmetiniz, e, bunu dilediğinizi yapacaksınız gibi evinizin önüne yatırmış kesiyorsunuz canım. İnşallah olacak. Dediğim gibi bir kişinin etkisi altında kalma burada da kalmış. Kendi kararlarınızı kendiniz veremiyorsunuz gibi, çok etkileniyorsunuz gibi. Çünkü duygusal döneme girmişsiniz. Teraziniz biraz şaşmış canım. Dediğim gibi şuradan bir iki kuş gelecektir. Bunları karşıla. Değerlendir demek istiyorum canım. Şimdi bir masanın etrafında oturan aile fertleri vardır. Bunlar karar almaya çalışıyorlar. Bir zorluğun üstesinden gelmek için bir yere hazırlanıyorlar. Bir yükün altına girmişler. Borç gibi bunları ödeyecekler. Elleri ferahlayacağı döneme girecek. Bir banka gibi önünde bir şeyin bekliyorlar. Güzel haberler alacaklar. Bir şeyden nasiplenecekler. İki tane insan var. Bir kapıya kulağını dayamış. Şöyle kulağını kapıya dayamış. Sizden haber almaya çalışan, ailenizin içerisini uzaktan uzağa gözetleyen iki insan var. Bunlar fesat insanlardır. Çevreden veya komşudan ya da akrabadan. İki insanın fesat düşünceleri var. Hatta önünde yılan olmuş canım, kulaklarına dayanmış. Ailenin içerisindeki sırları almaya çalışıyor. Bunlara da çok böyle yakın olmasına rağmen e, ablanız olsa bile canım bak, abiniz olsa bile dışarıdan birine ya da <clears throat> ailenin içerisinden birine özelliğinizi anlatmayın canım. Nazar değer. Bak paylaşın e, bir şeyleri, ilişkiniz falan varsa bunları paylaşın. Haberleri olsun canım. Ben buna bir şey demiyorum ama özelinizi paylaşmayın. Sizin için basit bir şey olabilir ama e, onlar için onlar da olmayabilir. Nazar değer canım bak. Bunlardan dolayı da bozulmuş gibi. Nazarlardan dolayı canım e, iri gövdeli bir insanın bak nazarı değmiş. Özellikle son kişi kimse, evinize son giren kişi kimse bunun nazarı değmiş. Kafanıza bir baskı yapmış. Bak görüyor musunuz? Kafanıza baskı yapmış, olduğunuz yere e, çömelmişsiniz canım. Çok sıkıntıda kalmışsınız. Bir baş ağrısı, bir e, sırt ve boyun ağrısı olabilir. Bundan da şifalanacağınız döneme girersiniz inşallah. E, bir e, takıntınız var canım. Takıntı var, sürekli geriye dönük bakıyorsunuz. Hep geçmiş bak, bir kayanın etrafında oturmuş iki kişi hayal ettiğiniz bir sevgili olabilir. Takıntılar var. Yani e, komşudan da olabilir. Yani bir küslük olabilir, bir şey olabilir. Kafanıza çok takmışsınız. Bundan kurtulun, depresyona girersiniz canım. Çok düşünmeyin. Her şey olacağını var. Çok düşünmenize gerek yok canım. Siz ne kadar düşünürseniz düşünün. Bak Asuman abla olarak söylüyorum. Bir büyüğünüz olarak, bir bacınız olarak çok düşünmeyin. Her şey, ne kadar düşünürseniz düşünün, her şey olacağına varacaktır zaten. Olmuşla ölmüşe çare de yoktur. Ee, Hayır deyin, e, şer olarak gördüğünüzde hayır vardır belki de. O yüzden e, dertlenmenize, kederlenmenize gerek yok. Şöyle bir balkona çıkın, bir kahve yapın canım kendinize. Bir kendinize bakın. Çok özellikle e, kilo probleminiz olabilir bak. Çok yeme, bir takıntı e, kiloda da olabilir. E, sürekli yiyor olabilirsiniz canım. Yiyecek alışkanlıklarınızı şöyle azaltın. Kendiniz için bir şeyleri yapın. Şöyle bir e, duvara yaslanmışsınız. Elinizde de bir şeyler var. Bu sizde e, yani kötü şeylere itmiş canım. Kötü düşüncelere, kötü beslenme alışkanlıklarına filan bu sağlık problemlerinizi de etkilemiş. Önünüzde uzun bir yol var. Yolculuğa çıkacaksınız ama gideyim mi gitmeyeyim mi diye kararsız kalmışsınız. Karar sizin, önünüz aydınlık. Şöyle bir altına da bakayım. Bak ferahlık başlıyor. Yavaş yavaş ferahlık başlıyor. Katı bir döneme girilmemiş. Bak iki insanın silüetini gördünüz mü? Birbirine karşı biri eliyle tutmuş boynundan kendine doğru çekmiş ve kucaklamış canım. Çok güzel. Kucaklama, artık sarılma, artık kavuşmadır bu. O kavuşmalar başlayacak gibi iki üç yerde de kavuşacaksınız gibi. Tabi Allah'tan isteyin canım. Ee, geleceği Allah'tan başkası bilemez. O yüzden Allah'tan e, isteyin, Allah'a gördürün işinizi. İnsanlara medet umuyor gibisiniz. E, bir şeylere vesile olmasını istiyorsunuz gibi ama onları vesile kılan da Allah'tır canım. O yüzden Allah'tan istemeyi unutmayın. A harfi vardır. E, isminin içerisinde, soy isminin içerisinde A harfi varsa bu sekizli günlerde size yakın zamanda bir haber gönderecektir. İki kuşun biri budur. Bak elinde çiçekli bir insan geliyor, size doğru uzatıyor. Bir küslük varsa akrabadadır, ilişkidedir, iş hayatındadır. Size dost elini, zeytin dalını uzatacak gibi bir küslük son buluyor. Terazi şaşmış, gördünüz mü canım? Aşağı tarafa e, siz ne kadar e, zayıf olsanız da bak, ne kadar zayıf olsanız da kilolu insanı yenmişsiniz, basmışsınız. Yani sizin ağırlığınız var. Çünkü sizin kalbiniz temiz canım. Kalbiniz temiz olduğu için, ilahi adalete de güvendiğiniz için siz ağır basmışsınız. O kilolu insan dediğimiz insan ise gerçekte kilolu olan değil canım. Onu ruhunu beslediğiniz, egosunu böyle tatmin ettiğiniz mi derler? Yüceltmişsiniz siz, ona ilgi vermişsiniz, ona işte hediyeler, maddi manevi yani neyse işte artık onu böyle gövdesini beslemişsiniz, kendini bir şey sanmış ama sizin temiz kalbiniz sayesinde o terazi şaşmış, sizin lehinize şaşmış, siz bu ağır basmışsınız canım. O da size baha kalmış. Bir tebrik gelecek, kutlanacaksınız, alnınızdan öpülmüşsünüz. Yüce bir yere gitmişsiniz. Yüce dediğim yüksek bir yer canım.
Orada bir ağacın altında piknik gibi bir şey yapıyorsunuz. Kendiniz için bir şeyler yapın canım. İlla birileri olmanıza gerek yok. Ablanız olarak tavsiye veriyorum. İlla kendinizi kötü hissediyorsanız yanınıza birini almanıza gerek yok. Çıkın parka, bahçeye. Bir yürüyüş yapın. Elinizde termosunuzu götürün, çayınızı için parkta. Geri gelin canım, yani nedir tatil dediğiniz illa bir başka yere, deniz sahiline gitmek midir? Öyle değil canım yani. Kendiniz için bir şeyler yapın. Bir şöyle parkın etrafında tur atın. Yürüyüş parkları var artık oralarda. Bir tur atın. Elinizdeki termosunuzla da çayınızı kahvenizi parkta için gelin. Budur yani. Hayat budur. Tek başına bir şeyler yapabilmektir. İlla yanınızda biri olmasına gerek yok. Yanımızda bir tek Allah var canım bizim. Bak kara gölge bulut var ya. İşte o bulut bak baka kalmış. O iri gövdeli insana bak kafanıza basıp gitmiş. Ne kadar yüceltmişsiniz ki kafanıza basıp gitmiş canım. Zaten e, elinizde verdiğiniz sırtınızdan bıçaklar. Vefasızlık, nankörlük insana mahsus. Bak bir e, koşu yapıyorsunuz canım. Bir önderlik elde edeceksiniz. Yani e, nedir o? Bir yarışa gireceksiniz, bir sınava mı gireceksiniz? Onda ilk üçe girme gibi bir şey olabilir. Ya da başarıyla diyelim, başarıyla e, yap, atlatacaksınız. Kara gölgeye baka kalmış, kara buluta baka kalmış, kafasına çökecek canım. Haksızlık adalette, e, so, adalet yerini bulacak, haksızlık sona erecek. Geri bak kapınızda diz çökmüş, size eliyle bir şey uzatıyor, yüzük gibi bir şey uzatıyor. Bir seccadenin başında dua eden bir insan vardır canım. E, iletişimimiz kesilmesin canım. E, abone olan herkesten de Allah muradını versin. Siz de bana dua etmeyi unutmayın canım. Bir sonrakine görüşürüz. Hadi bakalım.